Selamlar sevgili dostlar. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz.
I'm only taking part in battles myself if victory must be assured.
Strider bin dokuz yüz yedi isimli hesabında Burak Erdoğan kardeşimiz, şöyle göstereyim. Küçük eniştelerden yedi seviye Scorpion'lu olan maçını izleyeceğiz arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam kanalda ilk kez bir yedi seviye Scorpion maçı paylaşıyorum. Mailden gelmiş bir maç bu. Hem dedim uzun zamandır küçük enişte maçı paylaşmıyoruz. Hem de dedim ee, gelen e-maillere de yavaş yavaş karşılık verelim. Scorpion arkadaşlar E L C gibi küçücük cüssesiyle iki yüz on dokuz delen iki yüz kırk vuran topuyla e, tam bir küçük enişte diyebiliriz. Gizlenmesi, boyutunun ufaklığıyla, yani boyu değil işlevi önemli olan tanklardan biri arkadaşlar. Bolt mermisi iki yüz yetmiş beş deliyor. Patlayıcısı ise kırk beş delip üç yüz yirmi vuruyor.
Good job.
Bu arada su yüzey ilk atışını yaparak iki yüz otuz üç hasarını veriyor. Premium bir tank Scorpion.
Shell successful.
Bu arada güzel bir atışla E yirmi beşe de hasarını veriyor.
This one next. Stand down.
Bir atış daha yaparak garaja gönderiyor ve ilk killini çekiyor.
This one's done.
Oyun üç sıfır, maça hızlı bir giriş yaptı takımı. Uzak mesafeden atışlarına devam ediyor. Köprüden geçen T otuz dört seksen beşe bir atış yaptı ama spot düşünce göremedik merminin ne olduğunu. Konum değiştirmeye karar verdi. Bu base'in arka tarafındaki avcı tepesine doğru geliyor yavaş yavaş. Çünkü orada bir ağır tankların kümelendiğini gördü.
Maç üç iki, can puanlarında çok az gerideler. Bakalım Burak kardeşimiz neler yapacak. Merakla izleyeceğiz. Buradan çıkan olur mu diye bekliyor. Oyun üç üçe geldi bu arada. Can puanında hızlı bir şekilde erimeye başladılar. Bir anda beş üç oluyor maç. Takımı hızlı bir şekilde erimeye devam ediyor. Burak hala uygun pozisyonu arıyor. Görüş sağlayabileceği yere bakıyor. Bu atış isabetli olmadı.
We penetrated them.
Yan yan çıkan T yüz elliye güzel bir atış. Bir canı kalıyor sadece. Ve ikinci atışında bitiriyor.
It's easy if you have a plan. We didn't penetrate them.
Bu atışı sekti. Tiger görüyor yandan. Bu atışı da sekiyor. Şanssızlık diz boyu. Donanım olarak teleskop, sürgü ve kamuflaj ağı örtüsü kullanıyor arkadaşlar. Olabildiğince görüşünü ve gizliliğini artırmaya çalışmış. Hemen önünde bir Su yüz elli iki spotlanmış. Bir ara bir düşündü ama Su yüz elli iki eğer patlayıcı atarsa garaja gönderebilir. Büyük topu varsa. Onun için geri çekilmeye karar verdi. Su, Su yüz elli iki niyeti bozdu. Kovalamaya başladı. Burak bir kararsızlık içinde gibi geldi bana sanki. Dönsem mi dönmesem mi diye düşünüyor.
Maç dokuz yediye geldi. Burak uygun pozisyonu arıyor hala. Böyle bir tepenin doruğuna çıktı. K V ikiyi garaja göndermeyi başarıyor. Maçı ona sekize getiriyor. Ama can puanında hala gerideler. Spotu düşünce tekrar yükselecek diye tahmin ediyorum. K V bir S var hemen önünde. Nişanını alıyor. iki yüz otuz altı rolleyen bir atış. Oyun on bire sekiz, yaklaşık sekiz dakika kaldı. Takımı için işler pek iyi gitmiyor. Teleskobu aktif oldu. Burak hala pozisyon arıyor. Herkesin kendine göre bir oyun tarzı var. Burak biraz bana e, kendini aşırı koruyan bir oyun tarzı var gibi geldi. Tabii ki yorumlarda belirtirsiniz siz ne düşünüyorsunuz. K V bir S'i de garaja gönderiyor. Dördüncü killini çekti. Maç dokuz on iki. Can puanında yaklaşık iki bin beş yüz kadar gerideler. Kep'te iki düşman var. Burada T yirmi beşi görüyor. Garaja göndermeyi başardı. Spot yese de çok umursamadı bu sefer. Bu atış sekiyor. Şanssızlık oldu. Tekrar yükseliyor. T otuz dört seksen beş M de garaja gidiyor. Oyun on iki on üçe geldi.
Tiger'ı görüyor.
We penetrated them. Track hit. It may break.
Tiger'a da güzel bir atış. Onun da bir canı kaldı. Yani hakikaten büyük şanssızlık.
Target locked. Target locked. That's what you get for wasting my time.
Otomatik nişanda Tiger'ı da garaja gönderiyor. Maçı on üç on üçe getiriyor. Toplamda altı yüz otuz canları var. Karşıda ise iki tane full canlı tank görünüyor. Bakalım neler olacak. Bu iki tank da hiç spotlanmamış. Yani nerede çıkacakları belli olmaz. A F K da olabilirler. Özellikle Su yüz A F K olabilir. Tiger spotlandı. Hemen Cap'in yanındaki kayalıkların dibinde duruyor. Su yüzden ise haber yok. yedi kill bin yedi yüz yetmiş üç hasarda şu an Burak. Yani bir küçük eniştenin neler yapabileceğini yedi kill çekerek göstermiş oldu. Daha da potansiyel bayağı hasar var. Artık oyunun son dört dakikası içine girdik. Yavaş yavaş kep-, rakip base'e doğru yanaşıyorlar.
Tiger'a spot yemeden görüş bulabileceği yer arıyor. Fakat su yüzden hala haberi yok. Yan tarafına geçmeyi başardı. Artık görüşü var.
We didn't penetrate them.
Kritik hasar verdi. Delmedi. Bu atışı deliyor.
Good job.
Tiger harekete geçti. Bir yüz doksan dokuz daha geliyor.
Penetration. We penetrated them.
Bir iki yüz yetmiş beş daha geliyor.
Tracking the target. Next time. Shell successful.
Otomatik nişanda bir iki yüz on sekiz daha vuruyor. Tiger anlamadı neyin nereden geldiğini. Bir iki yüz kırk dokuz daha geliyor. Ve Tiger garaja gidiyor. Su yüz de bu tarafta meydana çıktı. Bir atış deniyor ama muhtemelen isabetli olmadı. üç bin hasar, sekiz kill. Ve küçük enişte Scorpion oyuna ağırlığını koymaya devam ediyor. Suyu spotlandı.
Damage applied.
Burak da açıldı. Suyu atıyor ama isabetli olmadı. Artık son bir dakikanın içindeyiz. Yarınlar yok gibi basıyorlar. Suyu spotlanıyor. Ve Burak onu da çekiyor. dokuz kill.
I appreciate it.
üç bin dört yüz otuz üç hasarla dokuz bin iki yüz V N sekizlik güzel bir maç izletiyor bize. Maşallah madalyası almış. Red Walters ve Top Gun madalyaları geliyor. Takım skorlarına bakacak olursak arkadaşlar, e, rakibin de T yirmi beş ikisi iyi hasar atmış. bin dört yüz altmış dört baz deneyim, dokuz kill, üç bin dört yüz otuz üç hasar, e, hasarlık bir maç çıkartmış. yirmi sekiz atışın yirmi dört isabetli, on dokuzda doğrudan delmiş. Tebrik ederiz Burak kardeşimizi. Eline koluna sağlık. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımıza like bırakmayı unutmayın dostlar. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.